Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu yazmamı kullanacağım. Bir sürü de renk seçtim. Böyle içindeki çiçeklerin renklerini. Bu da yazmamın kendi zemin rengi. Açık pudra galiba. Evet, alt kısmında da yeşili kullanacağım. Böyle çok güzel çıtı pıtı bir örnek yapacağım arkadaşlar. Çok kolay. Hemen modelimi göstereyim. Bunun bir benzerini yapmıştım daha önce. Evet, şöyle arkadaşlar. Bunun alt kısmı aynı, üst kısmı farklı olanını yapmıştım daha önce. Bir de bu şekilde anlatmak istedim. Hemen başlayalım. Evet, şu ara kısmını verdikten sonra arkadaşlar 7 tane yapıyoruz bu arada arasını. Sonra tığıma bir kez doluyorum. Hemen sıradaki tığ battıma girip önce 1, sonra 2, 2 çıkıyorum. Buraya böyle küçücük bir yuva oluşturduk. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim ve yaptığım yuvanın içine girdim, kapattım. 4 tane daha zincir çektim ve oyamı ters çevirip bu 8 zincirin içine girdim, kapattım. 10 tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim ve yuvaya girdim, kapattım. Sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar iğne oyasındaki. Evet, birini yaptık. 8 zincir yine yuvanın içine girdim, kapattım. Sonra 4 tane zincir çekiyorum. Oyamı ters çevirip bu 8 zincirin içine giriyorum, kapatıyorum. Sonra 10 tane zincir ve oyamı düz çevirip yuvanın içine girip kapatıyorum.
Evet, iki tane böyle sinek kanadı yapıyoruz. Sonra başladığım tığ battımın içine de giriyorum. Bir sık iğne ile kapatıyorum. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Buraya 7 tane böyle tığ battı yapıyoruz. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Ve 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2, 4, 6, 7. 7 tane tığ battı yaptıktan sonra tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 8 tane zincir çektim ve yapmış olduğum yuvanın içine girdim, kapattım. 4 tane daha zincir çektim. Oyamı ters çevirip bu 8 zincirin içine girdim, kapattım. 10 tane zincir çektim ve oyamı düz çevirip yuvanın içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir yine yuvanın içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, oyamı ters çevirip bu 8 zincirin içine girdim, kapattım. 10 zincir çektim ve oyamı düz çevirip yuvanın içine girdim, kapattım. Sonra başladığım tığ battımın içine de bir sık iğne ile giriş yaptım. Ve ara kısmını veriyoruz. Sonra da 2 zincir çekerek sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay. Böyle ikili sinek kanadı yaparak alt kısmını tamamladıktan sonra üst kısmına geçiyoruz. Evet, hemen üst kısmına geçiyorum. Anlatacağım. İpimi tığıma sabitledim. Hemen ilk sinek kanadının şöyle 10 zincirin içine giriyorum. İpimi oraya sabitliyorum.
2 zincir aynı şekilde içine girip kapatıyorum. 2 zincir aynı yere girip kapatıyorum. 2 zincir aynı yere girdim, kapattım. Şimdi buraya 3 tane 2 zincirli sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim burada. Sonra oyamı ters çevirip başladığım yere şöyle yan tarafından kapattım. 2 zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Ve bu 10 zincirin içine yine 2 zincirli sık iğneler yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 2 zincir çekip kapatıyoruz arkadaşlar. 2 zincir çekip zincirin altından girip kapatıyoruz. 8, 9 oldu şu an. 10 tane yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da yeşil yuvanın içine girip bir sık iğne ile kapatıyoruz. Ve bir zincir çekerek ipimi koparıyorum burada. Evet, hemen bir tanesini daha yapalım. İpimi sabitliyorum. 1, 2 zincir aynı yerden girip kapatıyorum. 2 zincir aynı yerden girdim, kapattım. 2 zincir aynı yerden girdim, kapattım. 3 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Şöyle oyamı ters çeviriyorum. Şöyle yine aynı yuvanın içine gireceğim ama şöyle yan tarafından zincirimi sabitledim. 2 zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Ve bu zincirin içine 2 zincirli sık iğneler yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bir de yeşil yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekerek ipimi koparıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hemen şu iplerimi temizleyeceğim. Diğer renklerimle de yapacağım. Size bitmiş halini göstereceğim arkadaşlar. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Evet, bu şekilde oldu modelimiz. Çok güzel çıtı pıtı bir örnek arkadaşlar. Arası sık olmuş diye düşünebilirsiniz ama modelimiz küçük olduğu için ben bu kadar koymak istedim. İsterseniz siz azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin şimdiden. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.